Mercan balığı avı, hem kıyıdan hem de tekneden yapılabilen keyifli bir av türüdür. Etçil ve dipte yaşayan bir balık türü olan mercan, özellikle Ege ve Akdeniz sularında yaygındır. İşte detaylı bilgiler. Bir mercan balığı hakkında genel bilgi. Tür, genellikle gerçek mercan olarak sinarit mercanı ve karakulak türleri avlanır. Beslenme, küçük balıklar, kabuklular, solucanlar ve yumuşakçalar. Yaygın türler. Gerçek mercan, orta boyda, pembemsi gümüş renkli. Sinarit mercanı, büyük bireyler, avcı karakterlidir. Karakulak mercan, derin sularda rastlanır. Yaşam alanı, 20 ila 100 metre arası taşlık, kayalık, Posidonia deniz çayırı alanlar. Gündüz taş diplerinde saklanır, sabah ve akşam aktifleşir. 2 Yem önerileri. Mercanlar doğal yeme düşkündür, canlı veya taze yemler başarı oranını artırır. En etkili yemler. Karides özellikle çimçim, canlısı veya tazesi çok etkilidir. Teke, kaya karidesi, kaya diplerinde doğal avıdır. Sülünes, yaydığı koku mercanı çeker. Mamun, bulunabiliyorsa çok tercih edilir. Sardalya, istavrit, fileto, büyük mercanlar için. Borukurt, deniz kurdu, hareketli ve cezbedici yemlerdir. 3 Takım önerileri. Mercan için kullanılacak takımın sağlam ve dip avına uygun olması gerekir. Takım önerisi: dip oltası, kamış, 2.7 ila 3.6 metre arası, 100 ila 200 gram atarlı, makine, 4000 ila 6000 boy arası, güçlü çekişli, misina, 0.35 ila 0.45 mm, tercihen florokarbon, beden için 0.30 ila 0.40 mm, kurşun, 75 ila 150 gram akıntıya göre, iğne, 1/0 2/0 çapraz, güçlü deniz iğneleri. Takım türleri: köstekli takım 3 köstekli, en yaygınıdır. Şamandıralı takım kayalık kıyılarda, az akıntılı yerlerde uygulanabilir. Takım ucu çelik tel yapılabilir. Büyük bireyler için. 4 Av zamanı ve hava koşulları. En verimli dönem, Nisan, Temmuz, Eylül ve Kasım. Günün saatleri, sabah saat 5 ila 09.00, akşam saat 17 ile saat 21. Ay fazı, yeni ay hilal arası daha verimli. Rüzgar, hafif poyraz veya lodos sonrası ılık ve sakin deniz tercih edilir.